Dubai'de hem kaliteye yatırım yapmak hem de aynı zamanda Golden Visa sahibi olmak ister misiniz? O zaman bu proje sizin için. Dubai'de kalitesiyle ön plana çıkan ELLINGTON firması, Dubai'nin en gözde turistik merkezlerinden biri olan Dubai Marina'ya çok yakın konumdaki yeni projesi Eltiera Views ile sizlerle. Harika Jumeirah Island manzarasına sahip ve aynı zamanda birkaç dakikada marina'ya ulaşabileceğiniz bir konumda olan projede akıllı ev konseptinde bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve penthouse daire seçenekleri mevcut. iki bin yirmi dokuz yılının sonunda teslim edilecek olan Eltiera Views projesinde bir artı bir daireler yetmiş beş metrekare, iki artı bir daireler yüz on beş metrekare, üç artı bir daireler yüz elli metrekare ve sadece sekiz adet bulunan penthouse daireler ise beş yüz otuz metrekare büyüklüğe sahip. Harika mimariye sahip projede bir artı bir daireler altı yüz bin, iki artı bir daireler sekiz yüz yetmiş beş bin ve üç artı bir daireler bir nokta on beş milyon dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunuldu. Peki bu proje nasıl bir ödeme planına sahip? Sadece yüzde yirmi peşinat vererek sahip olacağımız bu daireleri iki ay sonra yüzde on, daha sonra her iki ayda bir yüzde beşlik taksitler halinde teslime kadar yüzde elli ödeme yapıyoruz. Teslimde kalan yüzde otuz ödememizi isterseniz peşin, isterseniz de konut kredisi kullanarak yapabiliriz. Teslime kadar dört yıllık faizsiz taksitli ödeme planıyla bütçenizi zorlamadan yatırım yapabileceğiniz bu projeyle hem on yılın altında amorti süresiyle dolar bazında yüksek kira geliri elde edebilir, hem de Dubai Marina'ya yakın konumda ELLINGTON kalitesiyle yüksek prim yapacak bir daire sahibi olabilirsiniz. Harika bir gölet manzarasına sahip projede yüzme havuzu, açık ve kapalı spor salonu, sauna ve spa, açık hava yoga ve barbekü alanları, sinema odası gibi yirmiden fazla sosyal alan yer alıyor. Projedeki bir artı bir daireler altı yüz bin dolar gibi bulunduğu konum için oldukça cazip fiyatlardan satışa sunuldu. Eğer siz de Dubai'de kaliteye yatırım yapmak ve döviz bazında kira geliri elde etmek istiyorsanız bu erken alım fırsatını kaçırmayın. Tek yapmanız gereken kapora vererek yerinizi ayırtmak. Detaylı bilgi için mesaj atabilirsiniz.